Evet arkadaşlar. Çok güzel boy bir ispari. Balıkları almaya çalışmıyorum. Ondan dolayı tatilde olduğum için burada balığı yakalasam da yapmaya şansım yok. Ondan dolayı sadece akala bırak yapıyorum. Balığı kaldırmaya çalışacağım. Oh! Çok güzel boy. Çok güzel boy bir ispari. Maşallah. Çok güzel boy. Oh. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Maşa burada neredeyse maşaya yakın. Hemen fazla zarar vermeden ait olduğu yere teslim etmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir dakikanızı alayım. Hemen evet. Çıkmıyor ağzından bir türlü. Evet, çıkartmak üzereyim. Çıkarttım. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gayet güzel bir balık. Maşallah. Fatsa'da olsam banko sizden güzel bir tava yapmıştım. Hadi bakalım.